Şu an hala Covid hastalarına bakıyoruz ama inanın ki çok
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, hastanelerdeki Covid-19 yoğun bakım ünitelerinin boşalmaya başladığını açıklamıştı. Ayrıca son olarak 19 ilde Covid-19 kaynaklı yoğun bakımda yatan hasta sayısının sıfır olduğunu belirtti. Uzmanlar Covid-19 virüsünün hastalık yapıcı etkisinin azaldığını belirtirken sağlık çalışanları da önceki dönemlere göre daha sakin bir dönem yaşıyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi ve Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniği Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Hakan Oğuztürk koronavirüse dair sevindirici açıklamalar yaptı. Hasta sayılarının ciddi oranda azaldığını ve pandeminin ilk gününden bu yana sağlık çalışanlarının en iyi dönemini yaşadığını vurguladı.
Şu an hala Covid hastalarına bakıyoruz ama inanın ki çok konforlu ve rahat bir nöbet geçiriyoruz. Gelen hasta sayısı çok çok az ve bunların da çok az kısmını biz hem servis hem yoğun bakıma yatırıyoruz. Covid ile ilgili süreçte şu an bizim için en iyi dönemi yaşıyoruz diyebiliriz.
Oğuztürk, koronavirüse karşı kazanılan mücadelede en çok aşıların etkili olduğunu söyledi.
Mutant virüslerin tamamına etki gösteren aşılar aynı zamanda hastaneye başvuru ve yatış oranlarını da ciddi anlamda azalttı. Evet, biz o ilk ortaya çıktığı zamanki Mart'tan sonraki süreçte vakaların arttığını, ikinci, üçüncü pikleri gördüğümüz zamanlar aşı yoktu ama aşı gerçekten bizim bu mücadelede elimizi müthiş derecede güçlendirdi ve biz şu an vaka sayılarının artmamasını benim şahsi kanaatime göre aşıya borçluyuz.
Önümüzdeki bayram ve yaz dönemi için sevindirici mesajlar veren Profesör Doktor Oğuztürk, koronavirüsün gündemden düşeceğini dile getirdi.
Ben Ramazan bayramında ülkemizde Covid'in ilk sıralarda gündem olmadığı bir bayram yaşanacağını düşünüyorum. Önümüzdeki yaz döneminin önceki Covid yaz dönemlerine göre mukayesede edilmeyecek kadar rahat, bir konforlu bir yaz dönemi olacağını da ümit ediyorum.